Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak oynuyoruz.
Evet. Bütün
Ne oynayacağız?
Birlikte
Oyuncak mı?
Trencik zaten, trencik.
Bu Birsen kanalın mı bu senin?
Evet. Ama kalıbını onu onu bası zaten ee, kalıbını unutmuyor.
Bir de videoya like atmayı unutmayın.
O zaman
Ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet, oyun oyna. Tamam, gidin oynayın.
kan, kanala anını unutmuyor.
Gidin oynayın bakalım. Ne oyuncaklarınız? O, tamam, oyuncakları tanıtır mısın Birsen?
Tanıtayım.
Bu ne?
Adını mı?
Fifi mi?
Fifi. O da kelebek. O da köpek. O da kedi. O da kalabaş. O da pamuk. O da e, araba. O da nerede bunu? E, Uyuşa. E, abucek. E, yabudeş. Bir pamuk.
Nazlı. Gel bakalım.
Bir, şu, e, a, b, a, e, a,
Nazlı gel.
Ayı.
Nazlı gel. Kapat gözünü. Evet, Nazlı'nın bir huyu var. Kapat deyince kapatıyor ve açmıyor. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Kapat. <laughs> Kapat. Aç. Evet Nazlı, oyuncaklarını tanıt. Bu, bu, bu kim Nazlı? Oyuncakları söyle bize.
Bu peki, bu dört, beş, on iki. Bu da çarçapçada.
Ne?
Bu da çarçapçada.
Ne?
Bu da çarçapçada.
Çar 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 mı?
Kertenkele diyor.
Kertenkele mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam. Bu kim?
Kafa.
Nazlı.
Ee, bu
Yemek.
İlkok. Ben de dış sesim ya, değil mi? Dış ses.
Bu kim Birsen? Nazlı.
Kedi.
Ha?
Kedi.
Kedi mi?
Hı hı.
Kedi mi Birsen Hanım?
Kedi.
Kedi mi?
Evet ama kablonu unutmayın.
Tamam.
Çünkü zaten onu oynuyor. Bakın.
Ben zaten benim adım dış ses.
Neymiş senin adın?
Dış ses.
Oturuşunu düzelt. Millet seni izliyor. Oturuşunu düzelt. Neymiş adın?
Dış ses.
Tamam. Nazlı. Buraya gel. Kapat gözünü.
Baba hadi oyun oynuyoruz mu?
Aç. Kapat.
Baba.
Kapat. Kapat.
Baba.
Aç. Aç. Aç dedim. <laughs> Bu Nazlı kapı göz kapat açmayı çok seviyor.
Tamam, video bu kadar artık. Video bu kadar.
Sen oyna bakalım Birsen. Aç. Kapat. Kapat. Kapat dedim. Birsen de kaçırdı. Evet Nazlı. <laughs> Nazlı'ya bak.
Bana, bana da yapın ya.